Bu videoda evde sıkılınca yapabileceklerimizi çekiyorum ve birinci maddemiz uyumak. Herkes uyumayı çok sever yani. Hatta kalkınca bile bazen şöyle bir duygu olur. Keşke tekrardan uyuyabilsem. Uykunuz kaçmış ve uyuyamıyorsunuz. Çok kötü bir şey bu. Değil mi? Ah, uyumak çok güzel bir şey. Hele gene karantinada. Oh oh, ne kadara kadar uyuyoruz kim bilir. 1.30'da kalktım, bunu da söyleyeyim. Ama bu videoyu akşam çektim, bunu da söyleyeyim.
Anne, sütüm hazır mı?
Günaydın.
Günaydın.
Ara sıra annemin sesi var.
Günaydın. Sütün de hazır, yumurtan da hazır. Gel anneciğim hadi.
Tamam.
Her şey hazır.
Kalk Naz kalk.
Başlayalım.
Kim birinci olacak atışı bu?
İkinci maddemiz ailemizle vakit geçirmek.
6.
Ay, ben altı atsam da sen birinci
Ailemizle vakit geçirmeyi
Beraber.
oluyorsun değil mi?
Yo.
bence herkes sever.
Bir daha atacağız.
Hı.
2.
İki.
Ben başlıyorum o zaman.
Tamam, sen başlıyorsun.
Oyunlar oynamak onlarla eğlencelidir.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Ben çizdim yalnız.
Tabi anneniz de sizinle oyun oynamak isterse.
Evet, şu an oyun oynuyoruz ve kendimiz çizdik. Gerçeği bu altında. Ama ben kendim çizince 90'lı yıllar, ay 90'lı diyorum yani böyle eski yıllar.
Babamla da oynuyoruz. Ailecek de oynuyoruz. Karma karışık ama
Annemin küçüklüğünde oynanan oyunları yapmak istedim. Çünkü daha eğlenceli.
babam balkondaydı.
Bu kızım biraderin çok fazla kuralları var.
Biz de videoyu çekerken ikimiz oynayalım dedim.
Ben de böyle daha eğlenceli. Zar nerede?
Dedik. Dedim değil dedik. İki gelmiş. <laughs> Yalnız oyun çok güzel biliyor musunuz?
Sonra kaç geldi göremiyorum.
Kendimiz çizdik.
5. İlerledim.
Başladı.
Üçüncü maddemiz. Affedersiniz, bir sıkıntı çıktı.
<laughs> Konuşamadım bir anda.
Sesimi durdurmak zorunda
Ben de mi sıra?
Evet.
kaldım. Arka kameraya çevrildik bir biçimde oynuyoruz. Annem beni çekiyor.
4.
Çok eğlenceli.
1, 2, 3, 4.
Siz de denemelisiniz.
Ben
10 kere
Sen de sıra.
de.
söylemiş olabilirim, affedersiniz. Ama öyle yani, duygu.
3. Salla at. 3. 1, 2, 3.
Azıcık sustum.
3 geldi ona da. Eşit eşit gidiyoruz. Sallıyorum. Pat diye atıyorum ve 4. 1, 2, 3, 4.
Üçüncü maddemiz ısınmak. Isınma hareketleri yapıp da vücudunuzu esnek bir biçimde yapabilirsiniz. Isınmak çok önemli. Benim yaptığım ısınmaları çok standart bir ısınma yaptım. Dördüncü maddemiz ise kitap okumak. Kitap okumayı bazı kişiler sevmez. Ben ne bileyim seviyorum gibi sevmiyorum gibi. Bazen çok seviyorum, bazen hiç sevmiyorum. Karışık oluyor.
Bana yönelik bu söylenti arasında durmuştur.
Ama genelde her akşam 4 sayfa okurum. Az ama <laughs> olsun yani okuyorum. Karantinadan sıkıntısından yapıyorum yani. Normalde günde 3 sayfa falan okurum. Can sıkıntısından hadi diyorum bugünlük 4 olsun diyorum.
Efendim?
Babam çağırdı.
Tamam. Abur cubur yiyeyim.
Derindekileri vereyim alma. Şarkı söylesem. Arkadaşlar ben buraları kestim.
Üstünde garip bir resmi var.
Normalde. Böyle başlangıç videolarını ama
Şimdi ben o resmi açıyorum sevmediğim için.
maalesef ki sesimi dıştan yaptığım için olmuyor. Aa, üçüncü maddemizi söylemeyi unuttum.
Çıkardım.
Üçüncü maddemiz galiba söylemeyi bilmiyorum.
Şöyle
Abur cubur yemek.
sevmiyorum.
Bu benim babamın pudingi.
Burasını bir köşeye bırakıp
Benim babamın pudingi. Çok lezzetli. Özellikle babamın lezzetli oluyor. Kendimle bir gün deneyeyim. Kaçıncı maddede olduğumuzu unuttuk. Herhalde 6. Altıncı maddemiz ise çekirdek çıtlamak. Aa, kesmişim. Yanlışlıkla orasını açmışım. Evet, hızlandırdım yine. Hızlı hızlı çıtlayayım da geçeyim diye. Yoksa video çok uzar, çok uzun zaten. Azıcık daha uzamasın dedim. Kaçıncı maddedeyiz? 7. herhalde. Bilmiyorum. Ajanda tutmak. 7. Ajanda tutmak. Unutmayın 8.deyiz. Ama toplam 25 madde olması gerekiyor. Kaç madde yaptım bilmiyorum.
ne yapsam ki pazar?
Videonun başında 25 madde diye göreceksiniz.
Ne yapabilirim?
Ajanda tutmak çok değerlidir.
Karantinadayız, evden çıkmakta ne bileyim.
Günlük yapacağınız videoları <laughs> diyorum.
Bir şey yapamayız ki anca evde bir şeyler yap.
Videodayım ya, ondan videoları dedim. Günlük yapacağınız şeyleri tutarsanız bayağı mutlu olursunuz yani.
Süper bir aktivite.
Hayatınız planlı gider. Böyle kafadan bir iş çevirmezsiniz.
Başka ne yazabilirim?
Mesela video çekeceğiniz günleri oraya yazabilirsiniz.
Size soruyorum.
Eğer video çekiyorsunuz benim gibi. Unutturmayın dedim, kendim unuttum. Kaçıncı maddedeyiz? 9 herhalde. Ya bilmiyorum ya. Uf. Ben maddeyi söylemeyeceğim kaçıncı maddede olduğumuz. Bu maddede ise evcil hayvanlarınızla eğlenin.
Anne.
Senin o kırmızı gözlerini yerim ben.
Evcil hayvanınız yoksa bunu yapmak zorunda değilsiniz.
Senin o kırmızı gözlerini yerim.
Kuşum ölü gibi duruyor. Çünkü kanadı sakat, uçamıyor, insanlardan korkuyor.
Tamam.
Kaç aydır bizde hala kanadı sakat.
Ne oldu? Niye bakıyorsun?
İyi bakmaya çalışıyorum. Bana hala alışamadı. Eski kuşum çok çabucak alışmıştı. Galiba birisi benden önce almış korkutmuş.
Korkma.
Baksanıza. Nasıl korkuyor.
Jimnastik hareketleri mi öğrendin sen öyle alttan geçiş falan?
Jimnastik öğrenmiş biliyor musunuz? Ben tam parmağımı uzattığımda pıt diye altından kaçıveriyor. Çok eğlenceli kuşla ilgilenmek. Bu maddemizde ise oyun oynamak. Tek başımıza oyun oynamak da güzeldir. Hele gene böyle eğlenceli slime, kinetik kum gibi şeyleriniz varsa, slime'ım kuruduğu için çekmiyorum onu. Oynamak eğlenceli. Böyle madde. Ne demiştim? Kinetik kum maddemiz demiştim. Yine yanlışlıkla videoyu durdurdum. Elimiz bir rahatlıyor, bir garip oluyor. Bir yandan da kinetik kum batırıyor. Slime da yapıştırıyor bazen. Tabii kıvamımız iyiyse o ayrı bir şey. Diğer maddemizde ise şarkı söylemek. Evdekileri rahatsız etmeyin. Ona göre dans etmek. Yani maddede de dans ediyorum. Garip bir dans ettim. Bazı yerleri komik, bazı yerleri havalı. Değişik bir şey oldu. TikTok danslarını birleştirdim. Aklıma gelenleri çat diye birleştirdim işte. Bir yandan şarkıyı söylüyorum orada. Bu maddemizde ise video izlemek. Kanalım 78-79 aboneye çıktı. Belki 80 yaparsınız he. En çok görüntülemem jimnastik. Şimdi göreceğim. Bir tane jimnastik videom var. En çok izlenen videomu göstereceğim birazdan burada. Yüklemeler kısmına basarsanız bütün videolarımı oradan görebilirsiniz. Bu bir taktik. Bilenler de vardır bence. Yaklaşıyorum. Oralara doğru yaklaşıyorum.
Özledim.
Aa, Aquapark'ı özledim.
Özledim.
Yaz bir gelse.
Bakalım en çok izlenen videom neymiş?
Nerelerde gezeceğim? Nerelerde?
Oh, Aquapark 232 izlenmiş az.
<laughs> Nerelerde gezeceğim? Markete çocukların gitmesi yasaklanmış.
Kamp
Geç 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 oraları.
Git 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 git.
Azıcık yavaşla.
Oo, 787 en çok izlenen videom jimnastik.
En çok görüntülenen videom bu. 787 görüntüleme almış.
Güzel bir bakayım videoya.
1000 beklerdim yani. 1000'e çıkartabilirsiniz bunu da. Abonemi de çıkartın, her şeyi yükseğe çıkartın. Buralara kadar beraber geldik yani, beraber gidelim.
Vantilatör yazı da özledim.
Azıcık daha kartvheel yaptım.
Kart mı? İlerle.
Hemen baktım hangi hareketleri yaptığıma.
Bakayım neler yapmışım videoda.
Çok hızlanmış ya. Hani belki aynı videoyu çekersem azıcık daha beğenilir diye düşünüyorum.
Yok, böcek açayım.
Aynı hareketleri yaparsam onun için hareketleri yapmaya çalışıyorum. Bu maddemizde deney yapıyoruz. Deney yapmak da bence harika bir şey. Ben burada deney olarak renk karıştırmayı gösterdim. İki tanesinde su, ortasındaki de su yok. Sarıyla maviyi karıştıracağım ve yeşil elde edeceğim. Birazdan da göreceksiniz. Sarı rengimi alıyorum. Sürüyorum. Yani karıştırıyorum onunla. Suyla. Ardından mavi rengimizi sürüyoruz, karıştırıyoruz. Karışmadı. Çok fazla süremedim galiba. Evet, azıcık karıştı ama aşırı az karıştı. Bayağı bir sür, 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 sür. Sonra karıştır. Ve azıcık daha koyulaştırdım videoyu durdurarak. Elimde bir kamera var diye ikisini aynı anda dökemedim. Birini birine döktüm. Evet, yeşil elde ediliyor yavaş yavaş ve yeşile dönüş yapmış bulunuyor. Bakın yeşil oldu. Birazdan yakına da alacağım. Orada da göreceksiniz. Yakına aldığımda da. Öyle yani. Bu videoda dış ses kullandım. Azıcık daha kattığım gibi bir şey yeşil. Ama katmadım yani, dokundurdum sadece. Burada hala sarı renk. Burada da mavi vardı. Süper. Aham alıya koydum. Onu ne yaptım ben? Halıya ne koyuyorum. Siz beni göremiyorsunuz da ben yanağıma tokat attım. Onun için öyle bir ses geldi. Yeşil. Yok, biriniz renk körüyse yeşil olduğunu belli edin. Burada bu maddemizde ise Google hileleriyle garip şeyler.
Bobby.
Mesela Bobby Map ne al okunuşunu bilmiyorum. İlk siteye giriyorsunuz.
Türkiye'de olan doğan bütün bebekleri görebiliyorsunuz bu siteden. Bubble Map Ne Al. Bakın. Oo. Okunuşlarını bilmiyorum hiçbirinin. Yüzlerce bebek doğuyor. Yani yüzlerce dediğime bakmayın, lafın gelişi. Bayağı bir doluyor. Ama yüze de çıkabiliyor bu. Birazdan göreceksiniz yüze çıkmış halini. Böyle bir şuralarda falan var işte bir sürü. Şurada da sarı yerlerde genelde doğan bebekler. Türkiye'yi bulamadım orada. Doğan bebekler arasında herhalde Türkiye'yi hiç bebek doğurmuyor. <laughs> Evet, yakınlaştır Naz. Kendime Naz diyorum, bravo. Baksanıza 89, 90, 91, 92, 93. Bu videoda da 100'e kadar çıkıyor. 99, 100, 101, 102, 103. Toplamda 420, 421 diye devam ediyor. 428. Annem geldiği için durdurdum. Bu maddede ise yazı mı yazıyorum anlamadım. Resim yapıyorum. Silmekten anladım. Silmiştim. Resim yapmak. Ben resimde ve biliyorsunuz jimnastikte çok başarılıyım. O yüzden resim yapmak benim için günlük rutin sayılır. Günlük yaptığım en çok şeylerden biri jimnastik ve resim. Amuda çalışıyorum bu aralar. Yeni bir seri başlatacağım. Amutu öğrenemiyorum. Sizinle beraber öğreneyim part part diye düşündüm. Sonra yürümeyi falan öğreniriz. Bu seti istiyorsanız beğenin. Evet, böyle. Kısık sesle konuştuğum için sesim bir bulanık geliyor. Evet. Resmim ay dedi. Hani TikTok'ta görmüşsünüzdür. Sınavdan 2 aldım. Babam gözümü morarttı. Annem 4 verdi. Ben 5 verdim. Ayda olmaya karar verdim. Ne bir şey var. Bu maddede de oje sürüyorum. Oje sürmek de yine çok eğlenceli maddeler arasındadır. Oje sürmek benim için yine çok değerli. Her gün evden çıkmasam ve tırnaklarımı hiç kimse görmese bile mutlaka oje sürerim. Asla unutmam. Bu arada videoda bir yandan kameraya tuttuğum için böyle çok her yere yaydırarak sürdüm. Baksanıza. Kan gibi durdu sonra. Kana benzedi yani ya. Aynı kan.
Makyaj yapmak. Bu da çok önemli. Kızlar için çok önemli. Erkekler de bunun yerine futbol oynar. Bu videoya babamla futbol oynamamızı da koyacaktım. Unuttum. Artık da videoyu o kadar yaptım. Devamını da yapamam. O kadar da değil. Evet, böyle. Aynam da çok kirli. Neredeyse. Bu maddemizde de tırnak yapıyorum. Tırnak çok önemli ve çok sert yapılıyor. Böyle değişik malzemelerle yapıyorum. Eğer videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara bırakın. Bunun da yorumlara kapalı olacak diye düşünüyorum. Muhtemelen yorumlar kapalı olacak. Yine kapatacaklar <laughs> YouTube. Ben kapatmıyorum ama. Onun için sadece Kartepe videosunun altında yorumlar açık sanırım. Kartepe videosunun altına çekmek istediğim, yani sizin çekmemin istediğiniz bir video varsa altına yazın.
Videoya başlayabilirim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabah rutini çekiyorum.
Bu maddemizde video çekiyorum.
Evet, sizlerle birlikte yemek yiyeceğiz.
Video çekmek YouTube'a başlayanlar için güzel bir aktivite.
Dişlerimizi fırçalayacağız.
Video çekmek güzel yani ya.
Evet, şimdi asıl videomuza geçebiliriz.
Çok da kötü değil.
Hadi.
Eğlenceli. Ama sıradan böyle videolar çekmeyi pek fazla sevmiyorum. Genelde hareketli videolar çekiyorum. Yapımda biraz zor ve uğraştırıcı videolar çekmek istiyorum. Bazen de yorgun olduğum için sıradan bir video çekiyorum. Bu arada az önceki aktivitede yazı yazmaktı. Bu aktivitede ise, maddemizde ise stres çarkıyla stres gidermek. Stres çarkıyla stres gidermek çok da işe yaramıyor. Öylesine koydum videoyu. İşe yaramıyor yani. Stresiniz gitmeyecektir. Ama can sıkıntısıyla değişik şeyler deneyebilirsiniz. Sinirlenip de canınız sıkılır. Sonra kırarsınız yanlışlıkla. İşte böyle canınız sıkılır ve bir köşeye atarsınız. Bu maddede resim boyamak. Bu maddede bakım yapıyorum. Bakım yapmak cilt için çok önemli. Kremleri. Aslında sadece yüz değil, saç, vücut falan da önemli bakım için. Dişlerimiz de önemli.
Tabii dişlerimi fırçalamıyorum. Sadece ağzımı çalkalıyorum. Çünkü saat geç değil. Tam yatmadan önce ve sabah fırçaladığım için fırçalamıyorum. Ve yatmadan önce neden fırçalıyorum? Sirkeli su yapıyorum. Çalkalıyorum, fışkırtıyorum, gargara yapıyorum. Ne işe yarıyor? Koronayı gideriyor.
İtalya'da o 756 daha artmış. İtalya'ya bak.
Bütün her yere bakım yapıyorum. Her yerime tarağımı alıyorum. Saçlarıma fıs fıs sıkıyorum.
3 günde kendisi.
Hapşırmış gibi bir şey oldu. Tam da hapşuramadım. Garip bir şey oldu. Videodayım diye hapşurmak istemedim. Yanlışlıkla hapşurdum. Bir de azıcık nefesimi tutunca garip bir ses çıktı. Böyle saçlarımı tarıyorum.
İran'da da 129 kişi daha ölmüş. 2600. Amerika'ya bak.
Her yere fıs fıs. Bir garip hissediyorsunuz. Çok güzel bakım yapmak. Eğlenceli bir şey. Dişlerimi fırçalamadım tabii ki. Sadece böyle diş fırçasıyla bir aldım ardından. Yani sadece çalkaladım. Çalkalamadan önce bir fırça tuttum o kadar yani. Çok da bir şey yapmadım. Ne yaptığımı anlamıyorum. Az önce odaya sıktığım şeyi yüzüme de sürüyorum. Nedense. Kokusu güzel. Yüzüm daha parlak görünüyor ama ilk defa <laughs> sıktığımı söyleyeyim. Umarım zarar vermez. Başka ne yapsam diye düşünüyorum. Oradan bir şey alıyorum ne alıyorsam. Ben bir yere gittim. Giderken de kamerayı kapatmayı unuttum. Evet. Kamerayı kapatmayı unuttum. Oradan krem alacaktım. Kremi oraya koyduğumu unuttum. Kamerayı da kapatmayı unutmuşum. Madde yemek yemek. Bu maddede istediğiniz kıyafeti deneyebilirsiniz ama denemek zor geldi. Gardırobunıza bir göz atın.